Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat, sizlerle beraber arkadaşlar bugün sizlerle beraber onu satayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Clash of Clans'ın 85. bölümüne hoş geldiniz. Bugün Clash of Clans'ta yepyeni bir hesapta ve yepyeni bir yıla Clash'ta girmişiz ve 3,5 milyon ganimetimiz var burada. Bayağı büyük bir hesap. Bayağı ganimetli bir hesap. Öncelikle fullenecek şeylerimize bakalım. Sadece belediye binası var. Belediye binasımızı geçelim. 134 tane şeyimiz var. Taşımız. Ya vursak mı? Vursak mı? Hadi verdim ben. Belediye 6'ya geçtik. Çok güzel. Şimdi 3 tane şeyimiz var. En önemli 3 tane şeyimiz ne tabii ki de hava savunmaları. Diğer hava savunması tabii ki de yok. Şu anda daha ne var? En pahalımızlardan Klan Kalesi. Klan Kalesi'ni tabii ki de vuracağım. Ama ilk öncelikle geleceğim buradan. Buradan her şeyimizi alalım. Kaynaklardan 10 saniyelerini alalım. Yeni belediye geçtik. Ben bu hesaptan bayağı oynayacağım. Bu hesabı da büyüteceğim. Savunmalardan 3 saatlik 3 saatlik bayağı para lazım yani. Tamam, okey. Klan Kalesi'ne girelim. Burada para var mıdır? Yok. O zaman biz buradan alalım ganimetimizi. Gelelim buradan. Savunmalardan. Tabii ki de önemli şeylerden bir tanesi. Bunları alacağım, merak etmeyin. Tuzakları ilk öncelikle alalım. Yok. Şunu alalım. 2 tane. Tuzakları alalım. Geçtik değil mi? Şimdi savunmalardan 2 tane şeyi alabiliyoruz şu anda. Bunu alacağım. Bir de büyücü kulesini alacağım. Neyse o zaman biz ganimet kasmamız lazım. Ya da birazcık şey almamız lazım, bonus. Burada ödüllerimiz varmış. Pardon ne? O ne? Bunları siktir et. O zaman araştır var. Aha. Araştırda da 4. seviye laboratuvar gerekiyor. Onları da yapacağız, merak etmeyin. Hemen ellerimize girelim. Oy bismillah. Girelim abi bunu.
Bence diğer kere şeyle saldırsak iyi olur. Diğerki bölümde de 86. bölümde, yani diğerki bölümde 86 oluyor. Diğerki bölümde tabii ki de şeyle saldıracağız. 800 bin ganimet çok güzel bir ganimet veriyor abi Clash of Clans. Oluştur diyelim. Ama 2 2'ymiş bu. 40 bitir abi. Biz de buradan doğa tarihimize uğrayalım. Bir tane daha saldırı yapalım ve videomuzu bitirelim. Buna gireceğim.
Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hadi görüşürüz.